Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği'nin geleneksel sezon galasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
POYD Gala gecemize hepiniz hoş geldiniz. 1992 yılında değerli sektör yöneticileri tarafından kurulmuş olan POYD Derneği bugüne kadar 700'e yakın birbirinden değerli profesyonel üye sayısına ulaşmış bulunmaktayız. Değerli meslektaşlarım, bizler POYD yöneticileri olarak ciddi bir bilgi birikimi ve tecrübeye sahibiz. Önümüzdeki 2 yıl POYD yönetimi olarak son dönemde yaşamış olduğumuz personel istihdamı ve kalifiye personel konularına ağırlık vereceğiz. Mesleğimize yeni atılan gençlerimize POYD olarak bilgi ve becerilerimizi paylaşmak konusunda daha açık olup onlara mentorluk edeceğiz.
Atlattık, geride kaldı diyelim.
Turizm Bakanımızın özellikle üstünde durmuş olduğu turizmdeki sürdürülebilirlik hakkındaki konulara ağırlık vereceğiz. Sektörümüzdeki kadın iş gücünü daha da arttırıp fırsat eşitliğini sağlamak önemli hedeflerimizden bir tanesi olacaktır. Evet arkadaşlar, Cumhuriyetimizin 100. Yılında sizlere vermiş olduğumuz özel tasarlanmış armağana baktığımızda inancınızın, iradenizin, tutkunuzun ve atamızın yüzünü
Çalışkanım! Yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Ülküm
yükselmek, ileri gitmektir.
Verdiğim hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim.
Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Savaş, sırtımız yere vermiyor bizi düşmanın cesarete.
Yolda dik yamaç, zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaş, ufukta bir amaç, yerde gökteyiz, ne şanlı milletiz.
Düşmanın cesarete önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz.
Sana sakladım. Kimselere tapmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi tanımadım ben, buyurun. Senden daha güzel.
Susmadım ufak tefek yolları, ağrıdan sızıdan tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir dilleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.